Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla karşınızdayım canlarım. Günün son açılımı. Bugün ilk açılımımız üçlü ilişkilerde, ikinci açılımımız aklınızdaki kişinin yüreğine sizi sorduk. Çok güzel de bir cevap aldık. Ne zaman arayacak buna bakmıştık. Şimdi günün son açılımı 21.00'da tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu açılımımızda o ve sen diyeceğiz. Birbirinize bu akşam duygular, düşünceler, eylemsellik olarak neler planlıyorsunuz detaylara ineceğiz. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapıyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Tabii ki bu açılımlarımın hepsi kolektif açılımlardır. Sizler kendi hikayenize uyanları sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edebilirsiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara <clears throat> aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, açılımlarımızı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Bu yüzden niyetlerimize dahil olmak için ücretsiz bir şekilde videolarımızı izleyebilir ve bizlere abone olabilirsiniz. Bir sonraki açılımımız nasip ise yarın sabah 08.00'da sizlerle birlikte olacak. Ve aklınızdaki kişi bu sabah size dair neler düşünüyor, neler hissediyor hep beraber diyeceğiz canlarım. Ben ilk önce şöyle destelerimi karıştıracağım ve kartlarımı seçeceğim. Daha sonra sizin ve aklınızdaki kişinin adında harfler bulmaya çalışacağız ve okumamıza geçeceğiz canlarım. Haydi bakalım şöyle beğenilerinizle, abone oluşunuzla, güzel dileklerinizle, enerjilerinizi bizlere bir gönderin bakalım. Ben üst tarafı aklınızdaki kişi olarak alıyorum. Alt tarafı sizler olarak alıyorum. Ama siz hangi tarafa uyumlanırsanız onu da sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz canlarım. Biraz daha mı yukarı alsak şöyle. Evet.
Şöyle bir detaylı bakalım sizlerle. Bir de İskambil destemden alıyorum. Buraya geldi. Peki. Onu oraya aldık. Evet, şimdi de harflerim var. Harfleri totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Niyetlerime dahilsen beni dinleyebilirsin. Önce aklınızdaki kişi için adında veya soyadında hangi harfler olabilir bunu alacağım. İlk harfim Kastamonu'nun K'si. İkinci harfim jandarmanın J'si. Üçüncü harfim C ya da Ç harfi. Dördüncü harfim S ya da Ş harfi. Beşinci harfim Bursa'nın B'si ve son harfim Yozgat'ın Y'siydi. Aklınızdaki kişide olan harfler. Peki sizin adınızda veya soyadınızda hangi harfler olabilirmiş? Birinci harfim Adana'nın A'sı. İkinci harfim Trabzon'un T'si. Üçüncü harfim Edirne'nin E'si. Dördüncü harfim bir daha Adana'nın A'sı. Beşinci harfim I ya da İ harfi. Altıncı harfim Zonguldak'ın Z'si. İki A çıktığı için bir harf daha alıyorum buraya. Ve son harfim sizlerde de Bursa'nın B'siymiş canlarım. Harflerim sizlere uyumlandıysa yorumlara kendinizi şöyle bir sabitleyin. Kimlere uymuşuz, uyumlanmışız harf olarak bir görelim bakalım. Evet, o halde ben ilk önce şöyle söyleyeyim, düşünceler, duygular ve eylemsellik olarak bakacağız sizlerle. Ben ilk önce aklınızdaki kişinin düşüncelerine bakmak istiyorum. Bu akşam nasıl bir düşünce içerisindeymiş? Şimdi düşüncelerinde bir tamamlanma var. Gerçekten hani mutlu bir birlikteliğiniz olabilir. Mutlu bir aile hayatınız olmuş olabilir.
Veya bu yolda hayalleriniz, umutlarınız olmuş olabilir. Ve bir noktada bir şeyler eksik kalmış, bir şeyler gecikmiş veya tam anlamıyla yerine getirilememiş olabilir. Şu anda düşüncelerinde açıkçası bu akşam bunlara odaklandığı bir düşünce içerisinde. Aşkla mücadele ediyorum ve onu ifade ediyorum. Bu durum bana gerçekten kolay gelmiyor. Mücadele halimdeyim. Bir şeyleri olduramamaktan gerçekten büyük bir muzdarip halindeyim aslında. Evet, belki sana göre hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir çaba göstermiyorum ama kendi dünyamda bir şeyleri yoluna koyabilmek için hep bir çaba ve emek halindeyim. Böyle olmasını istemezdim. Böyle olmasını istemem. Benim de seninle ilgili hayallerim, kurduğum yuva, kurmak istediğim yuva ya da aile içerisinde bulunmak, çoluk çocuğa kavuşmak ya da çocuklarınız varsa bunlarla bir mutlu, huzur, saadet içerisinde buluşmak isterdim. Hiçbir şeyin böyle olmasını veya hiçbir şeyin gecikmesini istemezdim dediği bir düşünce içerisinde olduğunu, kendi dünyasında ciddi mücadeleler verdiği, ciddi problemler içerisinde olduğunu ve bu durumunda gerçekten ona kolay gelmediğini savunduğu bir düşünce içerisinde bu akşam. Ve meditasyon yoluyla cevaplar aradığı, huzurunu yakalayabilmek için, mutlu olabilmek için, belki içsel bu kendini suçlayıcı tavırlardan kurtulabilmek için bir meditasyon yoluyla cevaplar ve çözümler aradığı bir düşünce içerisinde olduğunu da söylüyor. Aslında elinden geleni yapıyor. Ama bunu sana aktaramıyorum dediği, daha sana yansıtamıyorum. Çünkü tam anlamıyla aradaki problemler ve sıkıntılar benim için çözülmüş değil dediği bir sürecin içerisinde ilerlediği gündeme hakim diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin düşüncelerinde bu akşam bunlar varmış. Peki sizin düşüncelerinize bakmak istiyorum. Sizde durumlar neymiş? Şimdi beni dinleyen gönül dostum, düşüncelerinde çok fazla karakter sahibisin. Bir kere huzursuzsun, mutsuzsun, uykuların kaçmış, huzurun kaçmış, bir mutsuzluk içerisindesin. Belki her akşam başını yastığa koyduğunda veya bu akşam başını yastığa koyduğunda gözyaşı döküyorsun, ağlıyorsun, huzursuzluğun var. Belki bazı hususlarda vicdanın rahat değil, belki de çok fazla kalbin kırıldı. Ama dışarıya da imparatoriçe ya da imparator hikayenize göre alın. Oynamaktan vazgeçmiyorsun. İçin kan ağlıyor, dışarıya güçlüyüm edası çiziyorsun. Güçlüyüm dediğim bir gündemin söz konusu. Ve nasıl diyeyim, hem mutsuzsun, hem için kan ağlıyor, hem de karşındaki insana karşı güçlü olmayı düşündüğün bir sürecin var. Düşüncelerinde çok mutsuz olduğunu, düşüncelerinde kendini birkaç parçaya böldüğünü görüyorum. Düşüncelerinin bir noktasında ise Sert bir duruş, kararlı bir duruş hakim. Yani bu, bu, bu olmazsa ben yokum dediğiniz bir düşünce içerisindesiniz. İçiniz kan ağlasa da, başınızı yastığa rahat koyamasanız da, gözyaşı dökseniz de kendi doğrularınızı savunduğunuz, kendi istediğinizin olmasını istediğiniz bir döngü içerisindesiniz. Yani düşüncelerinizde ağlayabilirim, mutsuz olabilirim ama dışarıya güçlü görünürüm ve bazı kurallarım, bazı taviz vermeyeceğim süreçlerim, keskin bir duruşum var. Bu duruşumun ötesine geçmem dediğiniz bir düşünce içerisindesiniz bu akşam. Aslında onu hayal ediyorsunuz. Onunla geçirdiğiniz güzel günleri veya kurduğunuz hayalleri gerçekleştiremediğiniz süreçleri hayal ediyorsunuz. Ama bu akşam içiniz kan ağlasa bile güçlüyüm ve içiniz kan ağlasa bile hayır demesini bilirim. Bazı hususlara artık taviz veremem dediğiniz bir düşünce içerisinde olduğunuzu görüyorum. Evet, her iki tarafında birbirine karşı düşüncelerinde bunlar hakimmiş bu akşam. Peki duygular diyelim mi? Haydi bakalım aklınızdaki kişinin duygularında neler hakimmiş? Şimdi duygularında özlemin bana karşı en güçlü silah. Ben seni çok özledim. Ben seni gerçekten çok özledim. O kadar huzursuzum ki, o kadar aramızda belirsiz, yarım kalan bilinmezlikler, sonunu kestirememekler var ki bu beni sıkıntıya düşürüyor. Mutsuzum, huzursuzum, bilinçaltı endişelerim beni tesiri altına aldı. Ama bir şeyler yeniden onarılabilir. Biliyorum birbirimizi çok kırdık. Birbirimizi çok yıprattık. Araya yanlış tercihler, araya yanlış seçimler belki girdi. Ya çok birbirimize karşı ağır laflar sarf ettik. Bazılarınızda da araya üçüncü durumlar ya da üçüncü kişiler girmiş olabilir. Herkes hikayesine göre alsın. Ama şu anda bu her iki durumda birbirinizi kırmış olsanız da, araya farklı kişiler girmiş olsa da çok fazla huzursuz, çok fazla uykusuz geceler ve endişeler geçirdiğini savunduğu kalben bir süreci var. Ve özlemin bana karşı en güçlü silah, çok özledim dediğim, bir şeyleri oldurabilmek için hazır olduğu, yeteneklerinin ve kabiliyetlerinin olduğuna inandığı ve istersem bir şeyleri harekete geçirebilir, harekete dökebilir ve eylemsellik sergileyebilirim dediği bir duygu var. Ve bu gece duygusal olarak çok fazla özlem içerisinde olduğu için büyük ihtimal zaten siz mutsuzluk içerisinde gözyaşı dökerken karşı tarafta duygusal olarak o kalbinin, yüreğinin sızlaması, o deriz ya özleminden yüreğim titredi. Bunu hissetmesi onda da bir uykusuz gece ve endişe yarattığı bir duygu karmaşığı içerisine onu bu akşam sürüklemiş gibi gözüküyor. Peki, Bu akşam sizin duygularınıza bakalım. Sizde duygular ne alemde? Şimdi sizde duygularda şu var. Acaba aramızdaki engelleri aşabilir miyiz? Dediğiniz bir duygu süreciniz var gibi gözüküyor. Engeller aşılır mı? Beklediğim şekilde zaferle, güzel adımla, belki evlilik teklifiyle, belki güzel bir teklif ile benim karşıma gelir mi? Aramızdaki engelleri açar mı? Dediğiniz bir süreciniz var. Ama yine düşünceselde ikilemlerdeydiniz. Burada da var ikilemler. Bir yanınız aramızdaki engeller aşılır mı? Bir yanımız bunlar toparlanır, bana istediğim gibi bir teklifle veya evlilik teklifiyle gelir mi derken bir yanınızda duygusal olarak diyor ki çok uzun zamandır askıda. Çok uzun zamandır ben bu adımları bekledim, gelmedi. Sanırım artık gelmez. Duygusal bir boşluk, karamsarlık, melankolik bir durum hakim. Bir tarafınız gelir mi diye, engelleri aşabilir miyiz diye kendinizi sorgularken duygusal olarak sanki bir tarafınız sanırım bir şeyler askıya alındı. Uzun zamandır olsa olmaz mıydı? Uzun zamandır bir hareket, bir şey yok, bir eylem yok. Sanırım biz yıkıldık, sanırım biz bittik deyip kendinizi karamsar, melankolik ve olumsuz duygular içerisine hapsediyorsunuz gibi gözüküyor. Bu akşam da düşüncelerde olduğu gibi beni dinleyen sizler, duygularda da bir iyi, bir kötü, bir <laughs> sıcak, bir soğuk hissiyatlara kapılıyorsunuz gibi gözüküyor. Bir yanınız umut ederken bir yanınız hüsranla kendinizi sonuçlandırıyorsunuz olarak bir duygu karmaşası içerisinde bu akşam geçtiğinizi ben görüyorum. Peki eylem diyelim. Duyguları, düşünceleri aldık. Duyguları aldık. Peki eylemsellikte? Bu akşam eylemsellikle ilgili aklınızdaki kişi neler düşünüyor? Bakın sizin duygularda yaşadığınız hayal kırıklık aklınızdaki kişinin eylemselliğinde geliyor. O kadar birbirinizi tamamlıyorsunuz ki bu gece. Sizde olan düşünce onun duygularda gelmişti. Sizin duygularınızda olan onun eylemselliğinde geldi. Sanırım biz bittik. Sanırım bizden olmayacak dediği, sizin aynı duyguda yaşadığınız karamsarlığı eylemsellikte yaşadığını, çünkü ben seni hiç hak etmiyorum dediği bir sürece hakim. Ve bu yüzden de kendini tamamen karamsarlığa ittiğini, kendini tamamen sıkıntılı bir sürece aldığını ve umutsuzluğa kapattığını savunuyor. Oysa aşık. Oysa aşığım diyor. Sana karşı duygularım has safhada.
Sana karşı yoğun hissiyatlar, yoğun duygular, yoğun özlem içerisindeyim. Araya mecburi ayrılıklar girdi. Mecburi uzaklaşmalar girdi. Ama seni hiç hak etmediğimi düşünüyorum dediği ve tabii ki kendi bu karamsarlık hissiyatı içerisine alarak eylemselliğini de körüklediğini ve geri plana attığını bu akşam bize ne yazık ki söylüyor diyebilirim. Kendini çok kapatmış, kendini çok fazla olumsuzluk içerisine almış, sizi hiç hak etmediğini düşündüğü, oysa çok aşık olduğu halde bir şeyleri geri plana bıraktı ve aramıza mecburi yollarla uzaklaşmalar girdi. Ben sana bunu aktaramadım ya da ben sana bunu anlatamadım dediği ama bu akşam eylemsellik konusunda bir tık geride kaldığı bir süreci olduğunu bizlere söylüyor diyebilirim. Peki size bakalım, sizde eylemsellikle ilgili neler hakim? Siz daha ılımlısınız. Bakın siz çok karamsar gelmiştiniz ama ılımlısınız. İletişim bekliyorsunuz. Haberleşme bekliyorsunuz. Bir yanınız çünkü arada kader çarkının devam ettiğini söylüyor. Ne kadar duygusal olarak bir karmaşaya düşseniz de eylemsellik olarak kader çarkı dönüyor ve bir gün yeniden birlikte olacağımıza inanıyorum diyorsunuz. Eylemsellikte umudunu kesmemişsiniz. Biliyorum bana ufak bile olsa, prens edasıyla bile olsa küçük adımlarla geleceksin. Duygularını belli edeceksin, harekete geçeceksin ve seninle yeniden bir iletişim kuracağız. Ben o günü sabırla bekliyorum dediğiniz ama eylemsellik alanında da sizlerin bir adımı bu akşamın enerjisinde olmadığını, ondan bir adım beklediğinizi, küçük bile olsa, ufak bile olsa ondan bir adım görmeyi beklediğinizi ve bana haber gönder, iletişim göndermeni bekliyorum ve biliyorum ki sabırla bir gün yeniden birlikte olacağız. Buna gerçekten inanıyorum. Çünkü aramızda kadersel bir süreç var. Aramızda kadersel bir döngü dönüyor. Bir şeyler bitmedi. Sadece yarım kaldı ve yarım kaldığı yerden de toparlayacağız. Biliyorum ki sen bana ufak ve küçük bile olsa eylemsellikle, adımla geleceksin dediğiniz bir eylemselliğiniz var. Ay çok güzel oldu. <laughs> Uzun zamandır yapmıyorduk. Ben bayıldım valla. Evet, her iki tarafın da birbirine karşı düşünceleri, duyguları ve eylemsellikleri bu akşam anın enerjileriyle bu şekildeydi. Yorumları bir yazın bakalım ne kadarı sizlere uyumlandı. Ben de yorumlarınızı görmek istiyorum. Dediğim gibi bir sonraki açılımımız yarın sabah 08.00'da sizlerle olacak ve aklınızdaki kişi bu sabah size dair neler düşünüyor, en gerçek duygu ve düşüncelerinde neler hakim diyeceğiz canlarım. Haydi bakalım 1'den 3'e kadar bir sayı tutalım bir de. Günün olumlama cümlelerini alalım. Hop gel bakalım. <laughs> 1 numara, 2 numaram ve 3 numaram bakalım neler söyleyecek. 1 numara günün olumlama cümlesi. Muhteşem olanı görmeye hazırım. 2 numara olumlama cümlen. Kendime arkadaşlık etmekten zevk alıyorum. Ve 3 numara olumlama cümlen. Kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim oldu. Hangisiyle uyumlandıysanız yorumlara onu sabitlemeyi, enerjiyi aktif etmeyi unutmayalım canlarım. Sabah 8'de tekrar görüşeceğiz nasip ise. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, açılımlarımızı izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.